Sevgili yarışseverler, on iki Ocak Perşembe günü İzmir Şirinyer Hipodromu'nda toplam altı koşulu yarış programı gerçekleşecek ve İzmir'de start alacak olan safkanların idman pisti görüntüleri ekranlarınıza geliyor. İçte bir numaralı İrem'im, dışta Defneli var. sekiz Ocak günü Erdi Gökçe ile bini on nokta üç dört yüzü yirmi dokuz oldu içteki bir numaralı İrem'imin. iki numaralı Güz Sancısı Seyhan Demir'le sekiz Ocak günü sekiz yüzü elli yedi nokta üç dört yüzü yirmi sekiz buçuk olan yarış galobuyla son çalışmasını tamamladı. dört numaralı Mehir Abla Yunus Emre Yüksel'le bir Ocak'ta Bursa'da bini on iki nokta sekiz dört yüzü yirmi sekiz nokta dokuz olan galobuyla geliyor ekranlarınıza. dokuz numaralı Yaz Güzelim on bir Ocak günü Enes Üstün'le çalıştı. altı yüzü kırk dört buçuk son dört yüzü yirmi dokuz nokta yedi oldu. bir numaralı Lady İrem Seyhan Demir'le yedi Ocak'ta bini üç nokta yedi dört yüzü yirmi dört nokta yedilik yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı. iki numaralı Luyubov Selçuk Ay Yıldız'ı sekiz Ocak günü çalıştı. bin iki yüzü bir on dokuz nokta sekiz, bini altı, son dört yüzü yirmi beş nokta sekiz oldu. üç numaralı Deep Delight Murat Baydan'la sekiz Ocak'ta bini beş nokta üç, dört yüzü yirmi beş nokta yedi olan yarış galobuyla son çalışmasını tamamladı. beş numaralı Prenses Duru İsmail Kale ile sekiz Ocak günü sekiz yüzü elli dört nokta üç, dört yüzü yirmi yedi nokta sekiz olan galobuyla geliyor ekranlarınıza. altı numaralı She is the Show Emirhan Tufan'la sekiz Ocak günü bini dört nokta yedi, dört yüzü yirmi beş nokta sekizlik bir derece gerçekleştirdi. yedi numaralı Runner Girl Rahmi Can Polat'la sekiz Ocak günü sekiz yüzü elli buçuk dört yüzü yirmi beş nokta ikilik galobuyla idman pistinden ayrıldı. sekiz numaralı C. Jewel Rahmi Can Polat'la on bir Ocak günü bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı.
bir numaralı Bukefalos Emrah Ayhan'la sekiz Ocak günü bin dört yüzü bir otuz altı nokta dört, bini dokuz, dört yüzü yirmi sekiz olan uzun galobuyla çalışmasını tamamladı. iki numaralı Brentwood Tuncay Altunkılıç'la on Ocak günü çalıştı. altı yüz otuz altı nokta üç, son dört yüzü yirmi dört oldu. üç numaralı El Nino bin dört yüz metrelik uzun bir galop yaptı yedi Ocak günü Murat Durmuş'la bin dört yüzü bir otuz bir, bini üç, son dört yüzü yirmi dört nokta iki oldu. beş numaralı Rotovatör Çetin Taş'la sekiz Ocak'ta Bursa'da çalıştı. bin iki yüzü bir on altı nokta yedi, bini üç nokta iki, son dört yüzü yirmi beş nokta iki oldu. altı numaralı Seddül Bahir Taylan Bağcı ile yedi Ocak günü çalıştı. Bu safkanın sekiz yüzü elli bir buçuk, dört yüzü yirmi beş oldu. bir numaralı Mast Kaan Can Gökçe ile sekiz Ocak günü bini üç nokta iki, son dört yüzü yirmi beş buçuk olan yarış galobuyla geliyor ekranlarınıza. İçte iki numaralı The Raptor, dışta Dev Yiğit var. sekiz Ocak günü Savaş Erduman'la The Raptor'ın bini üç buçuk, dört yüzü yirmi üç nokta yedi oldu. üç numaralı Glory Box Mehmet Gönültaş'la on Ocak günü çalıştı. Bu safkanın sekiz yüzü elli nokta dört, son dört yüzü yirmi beş nokta altı oldu. dört numaralı Heycut ekranlarımıza geliyor. Kenan Kirişçilerle altı Ocak günü çalıştı. bin iki yüzü bir on beş nokta iki, bin iki nokta sekiz, dört yüzü yirmi dört nokta sekiz oldu. beş numaralı Lavender beş Ocak günü Ferdi Kabadayı ile bin iki nokta sekiz, dört yüzü yirmi dört nokta üçlük uzun galobuyla idman pistinden ayrıldı. dört numaralı Sayışman Halil Gün'le sekiz Ocak günü sekiz yüzü bir çift sıfır, dört yüzü otuz nokta üç olan yarış galobuyla son çalışmasını tamamladı.
beş numaralı Tekin Bey'im Osman Alkan'la sekiz Ocak günü çalıştı. Bu safkanın sekiz yüzü elli yedi nokta yedi, dört yüzü yirmi dokuz oldu. Arkada yedi numaralı Varlıklı Şah var. Önde İstanbul Muhafızı. sekiz Ocak günü Tuncay Altunkılıç'la Varlıklı Şah'ın bin iki yüzü bir yirmi altı nokta yedi, bin on iki nokta yedi, dört yüzü yirmi dokuz nokta iki oldu. sekiz numaralı Yalnız Ay İbrahim Sefa Söğüt'le sekiz Ocak günü çalıştı. bini on beş, son dört yüzü ise otuz buçuk oldu. Önde iki numaralı Kapaklıcan, arkada Hattuşa var. Mustafa Demirci ile sekiz Ocak günü Kapaklıcan'ın bini on nokta iki, son dört yüzü yirmi dokuz buçuk oldu. İçte dört numaralı Kenanlı, dışta Beyaz Ender var. sekiz Ocak günü Melih Tezel'le Kenanlı'nın sekiz yüzü elli yedi nokta yedi, son dört yüzü yirmi sekiz nokta üç oldu. beş numaralı Keleşhan ekranlarımıza geliyor. Erdi Gökçe ile sekiz Ocak günü sekiz yüz elli sekiz nokta iki, son dört yüzü yirmi sekiz nokta sekiz oldu. sekiz numaralı Gökçe Star Oktay Kızıldaş'la on Ocak günü çalıştı. altı yüzü kırk iki nokta üç, son dört yüzü yirmi yedi buçuk oldu. on numaralı Şifne Efes'i on Ocak günü Mustafa Demirci ile çalıştı. Bu safkanın altı yüzü kırk bir, dört yüzü yirmi yedi nokta üç oldu. Sevgili yarışseverler, İzmir İdman Pisti programını izlediniz. Hepinize keyifli seyirler, bol şanslar diliyoruz. Hoşça kalın.